Şimdi Melisa Sage alıyorsun. Can e, Omen alıyorsun.
Omen Tanrı.
Ben de Sage alayım. Melisa da denemiş olsun.
Omen Tanrım.
Ben de denemiş olayım. Evet. Merhaba arkadaşlar. Bugün Split haritasında küçük bir taktik göstereceğiz yine.
Bil ki ben hem kalkan hem kılıcım.
Bu sefer yine aynı karakterler Omen ve Sage ile. Güzel bir taktik. Ee, karşı tarafın base'ine kadar görebiliyorsunuz neredeyse. Karşı taraf odağında olmadığı sürece her türlü adamları vurabilirsiniz.
Eskiden gücüm hiçbir şeye yetmezdi.
Ee, şöyle dur vurma bir vurma bir. Basamaklardan hareket edeceğiz çünkü her türlü gözükmüyor. Şuranın üst tarafına Omen'i çıkartacağız. Boostlayacağız kısacası. bir, iki, üç, dört. Arkamdan çeksen. beş. beşinci basamaktan geliyorsunuz. Şu tarafa gelecek şekilde gördünüz.
Bariyer kuruldu.
Q'yu bas, C'yi bastık. Omen de oraya çıktı. Şimdi Omen'in nereyi gördüğünü göstermek istiyorum. Omen baksana bir, gördüğünüz gibi adam buradaki karakter e, şeye odaklanmışken yaygaraya oradan bize her türlü vurabilir. Oradan bana Q at. Q at mesela. Bak şimdi Q'yu attı. Gördünüz, adamı hiçbir şekilde göremiyorsunuz. Odak orada olsa bile her türlü Q ile kör olduğumuz için. Gördünüz Omen'in çıktı. Dur la, vurma la. Omen'in
Bu ne oğlum ben?
bak gördünüz. İster böyle ister böyle. Şöyle yapalım.
Yanlamasına
Duvar kuruldu.
Gördünüz. Ee, buradan gelen bir insan buraya bakıyor. Baktığında yine bu tarafa e, eğimini çeviresiye kadar zaten Omen onun her türlü headshot bir şekilde öldüreceği için bence çok O P bir şey. Şurası var. Buraya da çıkabiliyor. Ama burası pek işlevli değil bence.
Duvar kuruldu.
Yani alttan gelen birisi e, her türlü yine orayı görebiliyor. Ben pek şeyin olduğunu sanmıyorum. Baksana bir oradan. Genelde eğim buradayken şuraya gidiyor. Şuraya gidiyor ya da şuradakilere gidiyor. O üst tarafa çok odaklanmadığı için. Evet arkadaşlar, e, bugünkü Valorant kapalı beta'daki e, bug ya da taktik dediğimiz olaylardan birkaç tanesini gösterdik. Split haritasında gösterdik. Sage ve e, Omen karakterinin boostlanmasıyla alakalıydı. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Günlük bu kadar.